Motorumu yıkadım. Zincirimi gaz yağı ile temizlemiştim. Bir önceki videomda izlediniz ya da izleyebilirsiniz. Zincir temizliğimi yaptıktan sonra, motosikletimi yıkadıktan sonra bir tur attım. Motorum iyice durulandı. Yağlar, zincirdeki nem ortadan kalktı. Bir tur attıktan sonra geldim, motosikletimi park ettim. Orta sehpaya aldım motosikletimi. Vitesimi boşa aldım. Motul'un C2 kategorideki motor yağıyla motosiklet zincirimin yağlamasını yapacağım. Motosikletim orta sehpada, vitesim boşta. Kesinlikle çalışmıyor arkadaşlar. Çalışan motora, dönen tekere sakın böyle işleri yapmayın. Parmağınız araya sıkışıp sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir tur, 1,5 tur olacak şekilde zincirimi yağlıyorum. Bu arada elimle tekeri döndürüyorum.
Yağımızı kullanıyoruz.
Fazla yağlama yapmayın. Fazla yağlama yapmanın bazı sakıncaları var.
Bir tur döndükten sonra şöyle çeviriyorum.
Ne gibi sakıncalar oluyor?
Zincirimizdeki temizliğini yapıyorum.
Fazla yağlama yaptığınızda yağ motor kartelinde, motor bloğunda, bizim göremediğimiz zincirin döndüğü kapalı alanlarda birikme yapıyor.
Şöyle yapıyorum. Hafif geri kaçmadan geri zincir yağımızı serpiyorum. Motul. Hem de fazla yaptığınızda
Ve şehir içinde normal kullanımda bu tabaka erimiyor.
kartel nokta meydana birikiyor.
Ama uzun yola gittiğinizde, motor uzun süre sıcak çalıştığında bu biriken yağlar motoru park ettiğinizde damlamaya başlıyor.
Motor yağları birikiyor. Motoru park ettiğinizde ısınacak o biriken yağlar oradan aşağıya doğru damlıyor.
Ben bu sebepten bir şehir az gezdim Türkiye turumda.
Bu sebepten
Yani çok fazla yağlama yapmayın.
ben bu sebeple Türkiye turumu